Karşı takım yazamadım, bize yazdın kanka.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil. Zaferi alıp eve dönelim.
Salak çocuk ya.
Reis vandal verir misin be?
İste kankam iste. Heh.
Var mı bana alan?
Al bana da.
Para yok.
Oğlum ya.
Teçhizat lazım.
Olmadı ki böyle. Neyse tamam. Burada karşıya bir çıkacak ha.
Ulti kullanmadım hiç.
Ayakta kalan son. Daha çok çalış. Görevin daha bitmedi.
Aga be.
Ne kaçırdım?
Yataydın biraz.
Spike yerleştirildi.
Rakip öldürüldü.
Bir daha kaldırabiliyor musun?
Üçü yerde.
Bir düşman kaldı.
Dördü yerde.
Tek tabanca.
Ya <laughs> can basacaktım.
Neyse enti.